Bu gece uyumamışam, bu gece uyumamışam. Uykumu almamışam.
Aa,
Ne oldu?
Gülnaz çamaşır asıyor.
Ha, o yıkamıştır o şey ya, titizdir o.
İyi de hayatım burası nezih bir yer, bir kuralı kaidesi var.
Yani çamaşır yıkamak yasak mı?
Hayır da asmak yasak. Öyle bağ bahçeye çamaşır asılır mı? Ben site yönetimindeyken asla izin vermezdim. Ya gülme. Vallahi gidip konuşacağım Gülnaz'la.
Ev senin, git konuş.
Üf, bak ne diyecektim sana. Akşam bizimkileri yemeğe çağıralım mı?
Çağıralım, çağıralım. Sen nasıl istersen. Hatta o şeyleri de çağıralım ya. Bora'yla Kıvanç. Onlar da bak Urfa'ya kadar geldi adamlar ya.
Doğru söylüyorsun. O zaman sen onları ara, ben de bizimkilere haber vereyim.
Olur, kebapçıdan da yemek getiririz.
Ama yok şimdi yeteri kadar yedik kebap. Ben güzel kendi usulümce bir sofra kurarım ama önce şu Gülnaz işini bir halledeyim de.
O zaman ben çıkayım işe bak.
Hadi geçireyim seni.
Bu türkü de dilime dolandı.
Gülnaz kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ama keşke bana bir sorsaydın ya.
Neyi soracağım?
Biz çamaşırları asmıyoruz.
Onu ben anladım zaten. Onu ben anladım çünkü kötü bir koku vardı çarşaflarda.
Ne kokusu?
Böyle ekşimtırak, rutubet gibi kötü bir koku.
Benim çarşaflarımda.
Ya bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
Ve senden öğreneceğime kanaat getirdin anladığım kadarıyla.
Ya tabii seve seve öğretirim ben sana. Bak şimdi, çamaşır güneşte kuruyacak. Tamam. Böyle sakız gibi asarsın efil efil. Biz Urfa'da avluya böyle asarız, o beyaz sabun kokusu her yeri sarar. Ben biraz da karbonat koyuyorum. Hadi bu sırrı da sana verdim, hadi.
Çok güzel söylüyorsun da yalnız burası Urfa değil. Yani burada bazı kurallar var. Komşular böyle bahçeye çamaşır asılmasından rahatsız olabilir.
Niye, pisler mi?
Hayır, görüntü kirliliğinden şikayet edebilirler.
Hasan Başkaya'nın evi olduğunu bilmiyorlar mı?
Biliyorlar.
Bence bilmiyorlar. Bilseler yemez, korkarlar.
Anladım. Peki sen gidene kadar böyle olsun, sonra şey yaparız. Yalnız bu arada bizim kurutma makinemiz de var, aklında bulunsun.
Ya sen anlamıyorsun, kokutuyor, kokutuyor.
Kokutuyor diyor, başka bir şey demiyor. Delirtecek beni.
Sen daha çok beklersin benim bitmemi. Bu gece uyumamışım, bu gece.
Alo Filiz. Gelmedin gene kahveye.
Nasıl geleyim abla Allah aşkına? Hasan'ın kız kardeşiyle uğraşıyorum.
Ne zaman dönüyor?
Ne bileyim ben. Kızını kursa yazdıracaktı. Ömer götürdü.
Aa, iyi hadi hayırlısı olsun.
Sen ne yaptın? Ayça nasıl?
Aman Ayça ne yapsın işte öyle bahçede. Garip garip hareketler yapıyor.
O ne demek öyle?
Ay ama ne bileyim Filiz işte öyle ayağını ayırıyor, bacağını ayırıyor falan. Ay sorma canım çok sıkkın. Öyle deli deli konuşuyor kendi kendine.
Neyse bak ne diyeceğim. Akşam Ayça'yı da al bize yemeğe gelin. Kızlara da haber vereceğim.
Aa iyi vallahi çok iyi olur.
Hem konuşurum ben biraz onunla.
Ay Filiz konuş sen ondan konuş. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kızım biz bundan baş edemeyiz buralarda.
Tamam peki hadi görüşürüz.
Şu pilava bak, pilava sakın tutmasın, dibi tutmasın ha.
Ne oluyor burada?
Ha abla şu tandırın tadına bir baksana. Ay parmaklarını yiyeceksin, çok güzel oldu ha.
Tandır mı? Tandır nereden çıktı?
Akşama misafir var ya, aç mı kalsın insanlar?
Ben yaptım bütün yemekleri hazır.
Ya o yemek mi? Şu kadarcık zeytinyağlı, kuş kadar et, tansiyonu düşer insanların.
Gülnazcığım, gelenler benim misafirlerim.
Ha işte ben de o yüzden çırpınıp duruyorum sen mahcup olma diye.
Sen de benim misafirimsin ya.
Aşk olsun abla. Ya ben misafir olur mu? Ev sahibi sayılırım. Gocunmam ki yaparım. Kız pidelere bak, yanmasın yanarız. Vallahi yanarız çabuk. Kız bak.
Tamam tamam. Allah'ım ben bunu kolundan tutup kapının önüne koysam çok mu ayıp olur acaba? Kafayı yerim ben bununla. Ah Hasan, ah Hasan. Buyurun.
Merhaba, ben yan komşunuz Emel.
Aa öyle mi? Ben de Filiz, çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum Filiz Hanım da hiç iyi değilim.
Öyle mi? Hayrola ne oldu?
Arka bahçenin halini gördünüz mü? Buyurun.
Bütün manzaramı kapattınız yetmiyormuş gibi bir de bu görüntü kirliliğiyle uğraşıyorum.
Çok haklısınız. İnanın bana ben de çok rahatsız oldum ama kocamın kız kardeşi, yani görümcem, ben de misafir. O astı çamaşırları ama ben konuşacağım kendisiyle.
Rica ediyorum bir daha böyle bir şey olmasın. Biliyorsunuz burası nezih bir muhit.
Ben sizle aynı fikirdeyim dedim ya, ben çözeceğim meseleyi.
Ben yıllardır burada oturuyorum. Hiç böyle bir rezillik görmedim. Kurutma makinesi denen bir şey var. Haberiniz var mı?
Ah, var tabii, bizim de var. Dedim ya sinirlenmenize gerek yok, ben çözeceğim.
Ne oluyor?
Anlaştık mı? Lütfen.
Hayır, ne oluyor, ne oluyor?
İnşallah.
Bir olay mı var, bir şey mi var? Ne oluyor?
Hanımefendi siz kimsiniz?
Sana ne, kimsem kimim, sen kimsin asıl?
Filiz Hanım lütfen çalışanlarınızı terbiye edin. Aa.
Bana mı dedi?
Yok sana demedi.
Yok sana dedim, sana dedim.
Diyemez bana.
Ya.
Bana mı dedin? Ben seni ne yaparım? Sen beni biliyor musun? Sen beni tanımadı bu. Seni bana bak. Bana o dur.
Gülnaz! Gidin, gidin.
Ben seni ne yaparım biliyor musun?
Gülnaz!
Sen beni biliyor musun?
Gülnaz bırak!
Sen beni tanıyor musun?
Gülnaz bırak!
Tanıyor musun? Ben bunu bırakmam. Burada dursun bu.
Bırak!
Göndermeyeceğim ben bunu.
Bırak!
Ben bunu göndermem.
Bırak gitti kadının saçı.
Bak benim bezimi dağıtıyor. Bana bak, bana bak. Burası Hasan Başkaya'nın evi. Belle burayı. Bu yüzü yaz. Yaz bu yüzü.
Gülnaz sen ne yapıyorsun? Kadın şikayet etse hapse girersin.
Ederse etsin. Girer yatarım paşalar gibi de bakarlar bana, arkama da kilim asarlar. Bu kimdir?
Ay bayılacağım. Kızım bana bir bardak su ver.
Su ver ben de içeyim, bir su içeyim.
Ay nasıl yapıştı kadının kafasına. Allah'ım delireceğim. Allah'ım delireceğim. Allah'ım delireceğim. Allah'ım şu halimize bak.
Bak yok. Bu zeytinyağı değil, makine yağı bu. Ya, bunu hemen değiştirelim onu. Ben Enteke'yi bir arayayım da hammış bize güzel yağ gönder.
Tamam baba. O zaman sen buna
Ha kaldır, kaldır, kaldır. Hepsini kaldır.
kaldır.
Buyur sultanım.
Hasan koş yetiş Hasan.
Ne oldu?
Gülnaz yan komşunun saçına yapıştı.
Ne?
Kadın çamaşırları görmüş. Bu ne rezilliktir diye şikayete geldi. Sen tut kadının saçlarına yapış. Maşallah bir de 10 kaplan gücünde.
Hey Allah'ım, tamam ben tam geleceğim ben şimdi. Nerede o? Ne yapıyor?
Ne bileyim ben ne yapıyor? Gitti içeri mutfağa. Hasan ne olur yetiş.
Tamam sultanım, geleceğim ben şimdi, halledeceğim o işleri. Tamam hadi.
Hayırdır baba? Bir şey mi oldu?
Filiz Hanım arıyor. Bizim Gülnaz yanındaki komşuyu darp etmiş.
Yani ilk değil baba.
İlk değil, son da değil bu. Yani bu Filiz Hanım tahammül edemiyor.
Yani senin için biraz alttan alacak artık baba.
Dur ben şunu gideyim de bir tatlıya bağlayayım haydi.
Tamamdır.